Tamam. Başlıyorum sunumuma. Yani normalde İzmir'de sunduğum e, sunum kaçıranlar için hem hepimiz için bir tekrar gibi olacak. E, bronkoskopik volüm küçültücü tedavi olarak coil, e, diğer tedavilerden de kısaca bahsedeceğim. Sunum planımda K O A H'a kısa bir bakış, bronkoskopik volüm küçültücü tedaviler, coil literatür, gerçekten gerekli mi coil, endikasyonları neler, e, amfizemin sınıflamasından, Chartis sisteminden, uygulamadan ve takipten bahsedeceğim. K O A hepimizin bildiği üzere genellikle toksik partikül veya gazlara önemli derecede maruziyet sonucunda hava yolu ve veya alveolar anormallikler yüzünden kalıcı hava yolu sınırlaması olan solunumsal semptomlarla karakterize, yaygın, önlenebilir ve tedavi edilebilir bir hastalıktır. Gene hepimizin bildiği gibi iki tane ana komponenti var. Bir tanesi kronik bronşit, diğeri amfizem. Amfizemde ne oluyordu? Alveolar dokunun geri dönüşümsüz yıkı-, yıkımı nedeniyle elastik recoil'de azalma oluyor. Bu elastik recoil'de alveollerin hani erken kapanmasını önleyen bir e, kuvvet. Bunda azalma olduğu zaman alveoller özellikle ekspiriumda daha erken kapanıyorlar ve içlerinde hava kalıyor. Ve bu da hava hapsinde artışa sebebiyet veriyor. Ve sonucunda da hiperinflasyon oluyor. Ve hiperinflasyon da kronik dispne, egzersiz toleransında sınırlanma ve yaşam kalitesinde kötüleşmeye sebebiyet veriyor amfizem hastalarında. Bu sol tarafta A diye yazılan gördüğümüz şeyde akciğerin hani hava yolları, alveoller, küçük ve büyük hava yolları. Burada da alveollerin böyle yıkılmış amfizematöz hallerini görüyorsunuz. K O A H'ta standart tedaviler sigara bırakma, uzun etkili bronkodilatörler, inhale steroidler, oral bronkodilatörler, pulmoner rehabilitasyon, optimal nutrisyon ve aşılamadır. Yalnız e, amfizemde tabii olay daha böyle mekanik bir olay olduğu için bunların, bu tedavilerin hepsi bir yere kadar sınırlı etki gösteriyor. O nedenle amfizemde e, başka tedaviler hep gündeme gelmiş. Ve ilk bu hani ne yapılabilir diye e, şey yapılırken volüm küçültücü, bir dakika, katılanlar oldu herhalde şeyde.
Hocam şey e, WhatsApp ve bir kapatabilirsiniz Google Chrome'daki sekmeyi.
Hmm, neredeydi o?
Şeyde Participants'ta e, nerede kapatıyorsun pardon. Neyse.
Bu şeyden mi? Niye kapanmıyor bu? Neyse, bildirimleri sessize alayım ben.
Şimdi başlayabiliriz. Dediğimiz gibi amfizemde alternatif tedavilere bakılmış. Olay mekanik bir olay olduğu için. Bunların da ilki volüm küçültücü cerrahi. Hani her şey cerrahiyle başlamış. Ve bu cerrahiden de hani en büyük ve hani bu bütün çalışmaların babası diye tabir edilen bu Ulusal Amfizem Tedavi Çalışması var. bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin iki yıllarında yapılmış. üç bin yedi yüz yetmiş yedi tane hasta taranmış. Çok merkezli, prospektif, randomize kontrollü. Bu, bunların içinden bin iki yüz on sekiz tane hasta randomize edilmiş. altı yüz, altı yüz sekiz tanesi akciğer volüm küçültücü cerrahi olmuş. Artı bunlar hani biraz önce saydığımız optimal tedavileri alan hastalar aynı zamanda. Bunlara pulmoner rehabilitasyon da dahil. altı yüz on tanesi de sadece bu optimal tedaviyi almış. Sonuçlarda cerrahi grupta egzersiz kapasitesinde, yaşam kalitesinde ve altı dakika yürüme testinde anlamlı artışlar var. Ancak tabii cerrahi bir işlem olduğu için bu grupta da doksan günlük mortalitede anlamlı artış e, ve komplikasyon anlamlı derecede daha fazla. Bunun üzerine bu hani komplikasyonu fazla ve mortalitesi de yüksek olduğu için alternatif tedaviler e, bronkoskopik olarak cerrahi yapmadan bronkoskopik olarak volüm küçültücü tedaviler ortaya çıkmış. E, ilk ortaya çıkan zaten valv. E, valve'den sonra coil'ler. E, şu anda termal buhar ablasyon da var ve biyolojik ajanlar. Dört çeşit bu bronkoskopik volüm küçültücü tedavi var. Ancak bunlardan hani ülkemizde sadece coil e, onayı almış. Hani S G K tarafından ödeniyor. Neşe Hoca'yı da kabul ettim. E, termal buhar ablasyon ve biyolojik ajanlar daha hala e, hani kontrollü, randomize kontrollü çalışmaları oluyor. Biraz sonra zaten ona değineceğiz. Evet, bu e, coil hakkında ilk çalışma. Zaten hani coil'in ilk bulan, hani uygulayan, bu çalışmaları yapan Felix iki bin on yılında yapmış. Yani mazisi çok fazla değil. İlk pilot çalışma bu. Burada on iki tane hasta çalışmaya alınıyor. İşlem öncesi ve işlemden bir ay ve üç ay sonra F bir, F V C ve altı dakika yürüme testinde anlamlı artış var. Ee, yine rezidüel volümde ve Saint George'de de anlamlı azalmalar saptanıyor. Bu on iki hastada hiç ciddi olarak olumsuz bir olay yok. Hafif ve ılımlı olumsuz olaylar var. Öksürük, dispne gibi. Sonuçta da şey denmiş, hani güvenli, uygun ancak ileri çalışmalar gerekli. Çünkü on iki tane hasta var bu çalışmada. Ve bunun üzerine e, üç tane büyük e, çalışma var bu coil konusunda, şey volüm küçültücü tedaviler konusunda. Bunlar da iki bin on üç Reset çalışması, iki bin on altı Renew, yine iki bin on altıda Revolance çalışması. Bunlara kısaca hani neler nelerden bahsedersek, E, bu iki bin on üç yılında yapılan RESET çalışması. yirmi üç tane coil e, hastası alınmış. yirmi üç tane de biraz önce söylediğimiz optimal tedavileri alan hastalar alınmış. Ee, yine Saint George'de anlamlı bir azalma var. Rezidüel volümde anlamlı bir azalma var. altı dakika yürüme testinde anlamlı bir artma var ve F birde de anlamlı bir yükselme var. Komplikasyonlara baktığımızda tabii komplikasyon coil grubunda fazla ama çok şey değil. Yani birinde altı tane olay olmuş, diğerinde bir tane olay olmuş. Bu olaylarda alt solunum yolu enfeksiyonu e, ve K O A H alevlenme olarak tabloya yansımış. İkinci çalışma Renew çalışması. Renew çalışmasında da primer sonlanım noktalarına baktığımızda biraz önceki şeyler gene hepsi anlamlı. Bu çalışmada çok daha fazla hasta alınmış. yüz elli sekiz tane coil hastası, yüz elli yedi tane optimal tedavi alan hasta karşılaştırılmış ve altı dakika yürüme testinde, Saint George'de hepsinde primer sonlanım noktalarında ve sekonder sonlanım noktalarında anlamlı değişiklikler var. Yine komplikasyonlara baktığımızda komplikasyonlarda da yine coil tedavisi olanlarda anlamlı fazlalık var. Burada da yine alt solunum yolu enfeksiyonları ve pnömoniden bahsedilmiş en çok komplikasyon olarak. Pnömotoraks da olmuş on beş hastada. Üçüncü çalışma Revolence çalışması. Yine burada da aynı şekilde diğer çalışmalarla benzer olarak bütün değerlerde anlamlı değişiklikler var. Primer ve sekonder noktalarda ve ciddi anlamda da burada da pnömoni ve hastaneye yatışı uzayan pnömoniler gerçekleştir şey olmuş komplikasyon olarak. Gold iki bin on dokuza baktığımızda zaten cerrahi, hani akciğer volüm küçültücü cerrahi her zaman kanıt A'da zaten. Bronkoskopik müdahaleler olarak endobronşiyal valvler B kanıt, coiller ve vapur ablasyon B kanıt olarak geçiyor iki bin on dokuzda. Ancak iki bin yirmiye baktığımızda valvler A kanıt olarak e, kılavuzda yer alıyor. Coiller ve vapur ablasyonda B kanıt. Çünkü valvler daha eski ve çok daha fazla yayın var bu konuda. Bence bir iki yıla, yani bir sonraki Gold'da, Gold'da şey olarak e, coil'lerde A kanıt olarak geçecek. Evet, endikasyonlar. E, hasta seçimi çok önemli. Ciddi hava yolu obstrüksiyonu olan, yani F biri yüzde yirmi ile elli arasında olacak. Bu Gold'a göre de evre üç dört. Hastaneye yatışlar fazla. Hani grup C ya da D olacak. M M R C skoru ikinin üzerinde, K A T skoru onun üzerinde olacak. Yani ya birinden biri. Rezidüel volüm yüzde yüz yetmiş beşin üzerinde olacak. Rezidüel volüm bölü total akciğer kapasitesi sıfır elli sekizin üzerinde olacak.
altı dakika yürüme testi yüz ile dört yüz elli metre arasında olacak. Optimal tedavilere rağmen bunlar olacak ve ciddi pulmoner hipertansiyonu olmayacak. Yani sistolik basıncı ellinin üzerinde olmayacak. Ve hani B T çekeceğiz. Amfizemi belli etmek için B T çekeceğiz. Yani üstteki bizim normal bildiğimiz B T, alttaki de daha kesitleri ince olan H R C T. Amfizem ağırlığının belirlenmesinde H R C T çekilmesi öneriliyor. Ve bu radyolojik değerlendirmede bu amfizemin bir sınıflaması var. Fleischer yöntemi deniyor buna. Biliyorsunuz amfizem üçe ayrılıyor. Bir sentrolobüler amfizem, bu proksimal hava yollarında olan amfizem. Bir panasiner amfizem, bütün hava yollarında olan. Bir de paraseptal amfizem var, distal hava yollarında olan. Bu panlobüler amfizem zaten alfa bir antitripsin eksikliğinde görülen. Bizim hani sigaraya bağlı görülen e, amfizemin en çok hani sentrolobüler amfizem, hani proksimal hava yollarındaki e, amfizem bizi daha çok ilgilendiriyor. Bunu da sınıflandırmışlar. Hani amfizem ağırlığına bakmışlar. Hani bu, bu ve bu da e, beş evrede değerlendirilmiş. Hani en hafifi, e, hafifi yüzde sıfır beş ile beş arasında, ortası yüzde beşten fazla oluyor. Konfluent dedikleri biraz sonra şekil olarak da göstereceğiz. Hem proksimal hem de distal amfizem alanlarının olması ve e, en ağırı olan da ilerlemiş yıkıcı bir amfizemin olduğu kısımlara ayırmışlar. Bu oranlar önemli. Yani normalde ileride tabloda da göstereceğim. Biz amfizem yüzde yirminin üzerindeyse hani coil tedavisini daha çok ön planda tutuyoruz. Şurada bu normal bir akciğer, A'da gördüğünüz, B'de gördüğünüz proksimal hava yollarında daral şeyleri, genişlemeleri görüyorsunuz. Daralma, genişlemeleri görüyorsunuz. Amfizem alanları, sentrolobüler amfizem. Bu panlobüler amfizem bütün her tarafta, akciğerin her tarafında. Bakın şu üsttekinde sadece buralar hani proksimal hava yolları sorunlu, distal hava yolları normal gözüküyor. Panasinerde her taraf bozuk. Paraseptalde ise proksimaller normalken distaller daha kötü. Şu A'da gördüğümüz hani bizim sentrolobüler amfizem dediğimiz, şu B'de gördüğümüz distal amfizem. Bu da C'de gördüğümüzde panasiner. Yani alfa bir antitripsin eksikliğinde gördüğümüz proksimal distal her taraf tamamen amfizem. Şimdi biraz önceki o oranlara bakarsak bu e, mild dediğimiz hafif, yani yüzde sıfır beş ile beş arasında olan figür üç. Zaten kendimiz de görüyoruz az bayağı amfizem alanları. E, bu orta dediğimizde amfizem alanları yüzde beşten fazla. Burada da görüyoruz. Yani biz bu şeyden itibaren e, yapmayı düşünüyoruz coil tedavisini.
Bu konfluent dediğimiz yani hem distalde amfizem alanları var hem de proksimalde amfizem alanları var. Amfizem alanları var. Bu da bayağı hani tamamen neredeyse çatıda, çatıda çökmüş bayağı bir yıkıcı bir amfizem. Özellikle sağ tarafta. Yani dediğim gibi coil'de biz bu amfizemin hani bir akciğerdeki amfizemin yüzde yirminin üzerindeyse hani e, coil tedavisine siz öyle sıralanmışsınız, <laughs> bayağı komik oldu ya Nilüfer.
Hocam internetimiz yok. <laughs> Bir bilgisayarın başına oturduk serviste.
Evet. Evet.
Sıkıntımız bu.
Evet. Melis'le Şerife nerede?
Buradayız hocam.
Ha, yo, yo, hani neresi orası?
Her şey işlem odası hocam. Servisteyiz biz de.
Ha, işte orası. Ha, tamam.
<laughs> Evet.
Bu yıkıcı amfizem olanları da hani değerlendiriyoruz. Hani hastaya göre değerlendiriyoruz. Ama mesela bu alana, bu bül, büllöz alana bunu yapmıyoruz. Yani burada zaten parankim yok. Hani buraya coil tedavisi yapmanın bir anlamı yok. Yani şuralara hani büzüyoruz sonuçta bu amfizem alanlarını, normal parankim alanlarını rahatlatmaya çalışıyoruz ama hani burada zaten parankim yok. Buna yapmanın bir anlamı yok. Büllöz amfizem. Evet, heterojenite denilen bir kavram var. Tam net bir tanımı yok. Ancak aynı tarafta loblar arasında en az yüzde on yirmi demiş. Bu yüzde onu H R C T'ye göre, eyvah kapıyı kim?
Nilüfer açsanıza bir ben de şey alayım. Ee, ekran görüntüsü.
Görünmüyoruz. <laughs> Asla görünmüyoruz. Şunu da mı indirsin?
Bence ışık yok mu?
Geldim Ümit Hoca şey kapıyı bayağı tıklattı da. Yüzde on yirmi kavramı da hani H R C T ve toraks B T olarak. Hani H R C T olduğu zaman yüzde on, toraks B T'de yüzde yirmi. Yani biraz sonra şekilde de daha iyi kavranacak. Aynı taraftaki loblar arasında en az yüzde yirmi, on ile yirmi arasında fark varsa heterojenite. Yani şöyle bir homojene göstereyim. Bakın her tarafta yaygın amfizem alanlarını görüyorsunuz. Ama şurada mesela bariz bir fark var. Yani burada üst lobda çok daha baskın. Alt lob şeyken, yani burada da aynı. Hani üst lob baskın ama orta lobda ve alt lobda çok daha az. Heterojenite bu oluyor arkadaşlar. Homojen de yaygın. Her tarafta amfizem alanları var. Şimdi Chartis denilen bir e, sistem var.
Bu Chartis denilen sistemde asıl valfleri değerlendirirken, hani bir, bu hastaya valf yapalım mı yapmayalım mı değerlendirirken uygulanan bir sistem. Ee, bu da fissürlerin intak olup olmadığını ölçmek için. Şimdi e, şu kısmı anlattıktan sonra biraz daha iyi anlaşılacak. Şimdi valv sistemi şöyle bir e, sistem. Şöyle bir sistem. Hava yollarını, hani özellikle üst lobları, hava yollarını böyle şu şekilde bir tel var. Tamamen hava yolunun o e, subsegmentin ağzına yerleştiriliyor. Girerken hani nefes oraya girmiyor ama çıkarken nefes çıkıyor. Hani check valve sistemi. Şimdi e, burada amacımız o lobu tamamen kapatmak. Yani havanın oraya girmesini engelleyerek bir e, yani atelektazi yaratmak. Eğer o e, segment başka bir yerden havalanıyorsa, yani kollateral ventilasyonu varsa, mesela şöyle üst lob diyoruz ya, şurayı görüyoruz. Mesela orta lobtan falan da oraya kollaterallerle havalanma varsa bu valv sistemini takmamızın bir anlamı yok. Yani biz orayı kapatacağız. Hava girmeyecek ama orta lobtan hop yukarıya doğru geçecek. Herkes anladı herhalde. Öyle düşünüyorum. Bunu nasıl ölçüyoruz? İşte bunu Chartis sistemiyle ölçüyoruz. Şöyle bir sistem. Ee, bunu da Valve firması kendi hani üretimi. Ee, bunu hava yollarına hani bronkoskopla yerleştiriyoruz. Bir tane hava yolunu böyle tıkıyoruz. Şu şekilde, şekilde gözüktüğü üzere. Yani bu, burada balonu var. Balonu şişiriyoruz ve hava akımı geçmiyor. Sadece bunun ucundan bir hava akımını ölçen şey var. Ve hava akımını ölçüyoruz. Eğer hani hava akımı yoksa, kollateral ventilasyon yoksa valv sistemi uygun diyoruz. Yani valvler coil'den daha iyi aslında ama bizim devlette hani S G K'mızda ödememiz yok. Yani zaten A kanıt şeyde de. Ee, eğer kollateral varsa başka bronkoskopik yöntemlere geçiyoruz. Evet, Chartis sistemi buna yarıyor.
Kolateral çoğunlukla var galiba, değil mi?
Efendim?
Kolateral hava akımı akciğerin çoğu yerinde var. Fizyolojik olarak var, değil mi? O zorluk çıkarıyor mu?
Evet, aynen. O yüzden işte hani ya hocam valfi biz hiç denemedik. Yani şimdi S G K ödemediği için bir de yüz küsür keşke olsa ödese, yani yüz küsür bin lira şeyi var.
Keşke olsa, evet. Kolet, evet, kolateral konforları, Lambert kanalları, yani onlar fizyolojik yaratılışta olan bir şey zaten.
Evet. Yaratılıştan bir de hani K O A H'ta zaten amfizem oluyor ya, yani daha fazla kollateral dolaşım oluyor.
Artıyor. Evet, çok zor. O zaman çok zor bir yeri tıkamak.
Evet. O nedenle indikasyonları zaten çok az yani bu hastalar hep hastalara yapılmıyor.
Evet. Evet. Şimdi anladım ben. Çok zor.
Hı hı, evet.
Bunu anlaşıldı. Nerede kalmıştık? Homojen heterojen diye.
Burada.
Yine biz coil'den devam ediyoruz. Arada bir valfi anlattık. Ee, klinik olarak ciddi bronşiektazi, gidişatı açığa kavuşmamış pulmoner nodül, tanı konulan ya da şüpheli akciğer kanseri, interstisyel fibrozis ve ciddi trakeobronkomalazi varsa coil kontraindike.
İşte.
Evet. Arada diğer e, şeyden de bahsedeceğiz. Şimdi termal vapur ablasyon. Bunun da şimdi Türkiye fiyatını öğrendik. yedi bin euro gibi bir şeyi var. <laughs> Fiyatı var. Bunu da devlet karşılamıyor. Hatta Nazlı'ya tez yapalım falan diye düşündük ama çok pahalı. Bu da e, gene bronkoskopik olarak sıcak buhar. Yani o üst lobları nasıl valfle kapatıyorsak, işte coil'le kapatıyorsak, bu da aynı biraz önceki Chartis sistemi gibi hava akımını önleyip sıcak buhar veriyor ve oralarda fibrozis yaratıyor. Yani atelektazi yaratıyor, volüm küçültülmüş oluyor. Bu da böyle bir yöntem. Bir de e, köpük dediğimiz yeni bir yöntem var. Tamamen silikon, <laughs> silikon bir köpük. Akciğerin böyle tamamen sıkıp e, kapatılıyor. E, daha ama herhangi bir onay falan almış bir yöntem değil. Evet, yani bu, bu tablo ana bir hani hangi hastaya ne uygulayacağız diye. Şimdi şartımız şu zaten: optimal farmakolojik ve non farmakolojik tedaviler, yani sigara bırakma, optimal diyet, aşılama, pulmoner rehabilitasyon, hani uzun süreli oksijen terapisi, non-invaziv ventilasyon, bütün bunları uyguladık. Hasta hala kötü, sıkıntılı, nefes darlığı var, yaşam kalitesi kötü ve hani şeyde amfizemi belirledik. Toraks B T'sinde, yani H R C T'sinde amfizemi belirledik. Solunum fonksiyon testi yaptık. F biri yüzde elliden az. Rezidüel volümü hani body box uyguladık. Rezidüel volümü yüzde yüz yetmiş beşten fazla. Ee, rezidüel volüm bölü total akciğer oranı sıfır nokta elli sekizden yüksek. altı dakika yürüme testi yüz elli dört yüz elli metre arasındaysa biz bu hastaya artık hani volüm küçültücü bir tedavi düşünebiliriz. Şimdi seçenek olarak ne yapacağız? Tabii valv uygulamadığımız için bunlar biraz daha teorik bilgide kalıyor ama eğer hani e, fissür tamsa ve e, kollateral şey negatifse, yani kollateral yoksa bu hastalara valv valv düşün. Yani zaten hani volüm küçültücü cerrahi her zaman ön planda. Hani hasta eğer isterse, komplikasyonlarına katlanırsa her zaman o zaten A kanıt. Onun haricinde yine Chartis negatifse valfler de hani A kanıt. Heterojense. Bir de heterojen homojen kavramına şey yaptım ya. Yani bu tablo çok önemli. Bütün her şeyi özetliyor aslında.
Yani Chartis negatif, heterojense cerrahi ve valv. Onun haricinde hani gene üst loblara vapur yapılabilir deniyor. Bu siyah gördüğümüz klinik çalışmaları hani devam ediyor. Ya da coil'lere uygulayacağız. Burada coil'lere uygulayacağımız zaman rezidüel volümün iki yüzün üzerinde olması e, şeyi önemli ve hani e, amfizem alanının yüzde yirminin üzerinde olması lazım. Bakın homojense zaten hani cerrahi yapılmıyor homojenlere. Hiçbir anlamı yok. Çünkü hani bütün akciğerleri çıkarmamız lazım. Ee, homojense valfler yapılabiliyor. Gene coil'ler yapılıyor. Yani gördüğünüz üzere coil'ler hani e, Chartis pozitif olsun, negatif olsun, homojen olsun, heterojen olsun hiçbir fark etmiyor. Yani hepsine uygulanabiliyor. Bütün yerlerde coil'ler uygulanabiliyor. O yüzden biz de e, bunu tercih ediyoruz. Ya burada sorusu olan var mı? Anlaşılmayan bir şey var mı?
Bu tablo çok güzel.
Evet, bu tablo her şeyi anlatıyor. Hani nerede ne yapacağımızı, nasıl uygulayacağımızı şey yapıyor.
Evet.
Bu zaten hani kılavuzdan alınma. Bu Felix'in yaptığı, her yıl yeniliyorlar.
Tabii.
Kılavuzdan alınma. Ee, bu son kılavuz. Evet. Devam edersek, yani uygulama nasıl bir uygulama? Hani böyle coil'lerimiz var. yüzlük, yüz yirmi beşlik ve yüz elli milimetrelik coil'ler var. Kateterimiz var. Şimdi videoyu inşallah açar, videoda göstereceğiz. Forseptimiz var. Coil'leri tutacağız şu şeyin içine yerleştirilen ve guide'ımız var. E, akciğerde bronkoskopik volüm küçültücü e, bir işlem olan coil işlemini anlatacağız şu anda. Hastamızı uyuttuk. E, uyutulan tüpün içerisinden bronkoskopimizle girdik. E, şu görüntüyü görüyorsunuz. Üst lobu gördük, hava yollarını. Şimdi hava yollarından işlemi gerçekleştirmek için kateterimizi göndereceğiz. Herkes görüyor, duyuyor değil mi? Sorun yok.
Görüyoruz efendim.
Görüyoruz evet hocam.
Oradan göreceksiniz. Şimdi gördüğünüz kılavuzu. Bunu gö- gönderiyoruz. Skopimize basıyoruz karşı tarafta. Uygun bir hava yolu arıyoruz şimdi. Gönderiyoruz.
Evet, böyle düz olması lazım. Kateteri çünkü geçirmek zor. Kılavuzumuzu gönderdik. Kılavuzumuzun üzerinden kateterimizi yerleştiriyoruz. Şimdi kateter gidiyor. Sonra kılavuzu çektik. Çekiyoruz. Volüm küçültücü olan akıllı sarmal telimizi, yani coil'imizi şimdi göndereceğiz. Gönderiyoruz.
Şu an onun için de e, buraya görüntü yayını
Verdik.
Bu sefer de içinden gönderiyor şu an.
Bu görünüyor mu?
Haline sıyırıyoruz. Evet. Evet, bu işlemi akciğerin üst loblarındaki bütün segmentleri kapatana kadar yapıyoruz. Evet. Evet, amacımız böyle. Çok perifere ulaşmıyor, perifere doğru hani gitmemesi gerekiyor. Bir iki santimlik bir alanın boş olması gerekiyor. Evet, etki mekanizması akciğerin bölgesel sıkışması ve iyi işleyen bölgelerin genişlemesi, elastik recoil'de iyileştirme. Her bir akciğere ortalama sekiz on dört coil atılıyor. yirmi dört saat gözlem yapılıyor. İşlem sonrası pnömotoraks açısından P A grafi, en az beş gün oral steroid vermek gerekiyor. Profilaktik antibiyotik ve altı sekiz hafta sonra diğer tarafa uygulama yapılabiliyor. Evet, hasta seçimi iyi olmalı. Yani o kriterleri tamamen e, göz önüne almalıyız. Deneyimli bir ekip olmalı ve literatür yakın takip edilmeli. Çünkü iki bin on dokuzda hani valfler B kanıtken iki bin yirmide A kanıt oldu. Evet, yani bu konuda yapılan çalışmalarımız var. Ee, yani devam da ediyor şu anda. Bir yayınlanan hani psikiyatriyle ortak olan çalışmamızdı. Onda bu coil tedavisinin hem amfizemi hem de depresyonu azalttığını gösterdik. E R S'de sunduk şeyi, coil ve hemoroloji olan fizyoloji çalışmasını. Şu anda kardiyoloji çalışması da devam ediyor. Bir de temel bir çalışmamız var. Üç tane daha çalışma devam ediyor. Yıllık kongrelerde böyle bu şekilde sunuyoruz. Teşekkürler.
Te- tebrik ederim. Çok güzel.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet, tebrik ederim. Teşekkürler. Çok güzel oldu.
Aha, sağ olun hocam. Aha, teşekkür.
Evet, genel bir e, fikir edinmiş olduk. Hani hastaları yönlendiren hekimleriz. E, onların devamında neler yaşadığını gördük. Yani bölümümüzde bunun yapılıyor olması, uygun hastalar seçildikçe onlara bu seçeneği sunabilmekten mutluyum. Ayrıca güzel bir sunum oldu. Gerçekten kongrelerde de bölümümüzü güzel temsil ediyorsun. Kutlarım.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Evet, şimdi bunu kapatıyorum.